O Bir Usta'dan herkese merhaba sevgili izleyenlerim. Sizlere bugün mantarlı ve sebzeli kuzu kavurma yapacağım. 1 kilo 200 gram kuzu, 400 gram mantar, 3 adet köy biber, 3 adet de kapya biber, 2 adet orta boy soğan, 3 diş de sarımsak. İlk önce etlerimizi kuşbaşı doğruyoruz, mantarlarımızı yıkıyoruz, biberlerimizi yıkadık, hepsini kuşbaşı doğradık. İlk önce etlerimizi kendi suyuyla kavurmaya başladık. Kavurduktan sonra daha sonra kenara çekip mantarlarımızı kuşbaşı doğrayıp onları da kavurmaya başladım. Tekrar onları içine atıyorum. Daha sonra biberlerimizi aynı şekilde kavurup fazla öldürmeden, biberleri fazla öldürmeyeceğiz. İçine atıyorum. Daha sonra soğanlarımızı ve sarımsağımızı kavuruyorum. Onları da içine atıyorum. Baharatlar içinde tuz, kekik, pul biber, karabiber, çok azıcık da sebze çeşnisi ve bunları mükemmel bu şekilde karıştırıp harika bir lezzet şöleni yapıyoruz. Etleri kavururken de üstüne biberiye attım, zaten görmüşsünüzdür. Bu da çok güzel tat kattı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'ta takip etmeyi unutmayın.